Suyun çalışması için ya da hani suyun çalışması için 12 volt ve şu musluk butonuna basmanız gerekiyor ki çalışsın. Şöyle göstermişim. Şöyle ikili bir ocağımız var. Musluğumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde suyu akıyor. Hidroforunu birazcık hani sesli olabilir. O yüzden hani ondan çok fazla hani şey yapmayın. Herhangi bir hani su sorunu var gibi aklınıza bir şey gelmesin. Zaten su olarak bir burada var. Bir de zaten şurada var. Söylediğim gibi kontrol panelinden onları açmadan, o iki 12 voltu ve su butonuna basmadan suyunuz akmaz. Aklınız olsun.